Allah kulunu böyle korur. Zunnuni Mısri şöyle dediği rivayet edilmiştir. Bir gün elbiselerimi yıkamak için Nil Nehri'nin kenarına gitmiştim. Nehrin kenarında dururken bir de baktım ki görülmemiş şekilde büyük bir akrep bana geliyor. Çok korkmuştum. Beni onun şerrinden koruması için Cenab-ı Hakk'a sığındım. Akrep nehre geldiğinde sudan büyük bir kurbağa çıktı ve akrebe doğru geldi. Akrep kurbağanın sırtına binip suyun üzerinde yüzüp gittiler. Bana çok şaşırtıcı gelmişti. Ben de onları nehrin kenarında takip ettim. Nehrin karşı yakasına geçtiklerinde akrep kurbağayı bırakıp dalları büyük, gölgesi çok bir ağacın yanına gitti. Bir de baktım ki ağacın altında Allah'a asi olan bir genç uyuyordu. Kendi kendime la havle ve la kuvvete illa billah dedim. Bu akrep nehrin ötesinden buraya kadar bu genci sokmak için geldi dedim. Ve içimden akrep gence yaklaştığı zaman hemen akrebi öldürmeye karar verdim. Bir de baktım ki karşıdan büyük bir yılan genci öldürmek için gence doğru geliyordu. Bu sırada akrep yılanın üzerine hücum etti ve başını sokmaya başladı. Akrep yılanın ölmesine kadar başını soktu ve yılan öldükten sonra akrep nehre döndü. Kurbağa da onu orada bekliyordu. Akrep tekrar kurbağanın sırtına binip nehrin öte tarafına geçti. Ben de arkalarından baka kaldım. Sonra gencin yanına geldim. O hala uyuyordu. Akabinde başucunda kendi kendime şöyle söyledim. Ey uyuyan genç! Allah seni sen fark etmeden de karanlığın içinde her türlü kötülüklerden korur. Sen uyusan bile Allah uyumaz. O kullarına çok merhametlidir dedim. Genç benim bu sözlerim üzerine uyandı ve başından geçen olayları kendisine anlattım. Genç hemen tövbe etti. Bütün yapmış olduğu kötü davranışlardan vazgeçip iyilerden oldu ve ölünceye kadar da hayatı böyle devam etti.